Hanımefendi, ne yapıyorsunuz bu halde burada böyle? Eğer hastane koridorunda doğum yapmak istemiyorsanız lütfen odanıza çıkın.
Doktor bey, babamı arıyordum. Mescide gitti namaz kılmaya ama çok oldu, hala gelmedi.
Tamam, tamam. Önce sizi odanıza çıkaralım, yatağınıza yatıralım. Sonra babanızı ben bulacağım. Tamam? Söz veriyorum. Hadi.
Ah! Ah!
Sancınız mı var?
Biraz.
Nasıl bir sancı bu? Ne sıklıkla oluyor? Kaç dakikada bir?
Arada bir.
Güzel. Endişe edilecek bir durum yok ama biz yine de işimizi sağlam alalım. Tamam? Hadi odamıza çıkalım.
Baba! Baba!
Hanımefendi sakin olun. Yardıma gelin buraya. Hadi, hadi, hadi. Sarsmadan boynuna dikkat et.
Bir söyle.
Sakin olun. 1, 2, 3, hadi.
Ses ver. Bir şey söyle.
Sakin olun, sakin olun. Sarsma, bırak oraya. Bırak, tamam.
Bir şey değil doktor bey, ölmedi.
Hanımefendiyle de ilgilenin hemen.
Baba.
Beyefendi. Beyefendi beni duyuyor musunuz?
Sakın gitme ne olur. Baba gitme ne olur baba gitme.
Mavi kod 1, 8. kat, 8. asansör. Acil müdahale arabasını getirsinler hemen.
Doktor bey ne olmuş? Doktor bey bir şey söyleyin. Baba sakın bırakma. Doktor.
Alp, defibrilatörü hazırla. Ritim göreceğiz.
Bırak bana, bırak.
Ne yapıyorsunuz?
Açıyorum. Son.
Defi 200 ayarlıyoruz.
Geliyor, çekilin. 200 hazır, çekilin.
Çak.
3, 2, 1.
Hasta VF, çakalım.
Tekrar. Tekrar 200 geliyor. 3, 2, 1.
VF tekrar çakıyoruz.
3, 2, 1.
Hadi.
Sinüs ritmi. Hasta döndü. Acil koroner yoğun bakımı alıyoruz. Hadi. Getir sedyeyi.
Niye gözlerini açmadı hala?
1, 2, 3. Hop.
Sarsma, dikkat et. Al.
Baba gitme. Gözünü niye açmadı?
Oğuz. Sen burada kalıyorsun. Kadının durumunu iyi görmüyorum. Derhal odasına çıkar. Kadın doğumdan konsültasyon gerekebilir. Hadi.
Doktor bey. Ben iyi değilim.
Daha çok erken.